Abi geç kalmadım değil mi? Yetiştin mi?
Savcıyı hallettim bugün. Bugün bu halinle ifade vermeyeceksin. Bir dahaki sefere arkanda durmam, ne halin varsa görürsün Hakan. Tamam mı? Konuş şunla, kendine çeki düzen versin üstüne.
Ne demek abi bu şimdi? Ne olmuş? Neden arkamda durmuş Engin Müdür? Ne yani?
Oğlum saat kaç mı? Savcılık ifadesine geç kalmak ne demek lan? Doğru söylüyor adam, bu halin ne? Gördün mü kendini sen aslanım?
Abi yapma ama böyle. Çoluk çocuk azarlar gibi.
Ya çocuk gibi davranmayacaksın o zaman. Leş gibisin oğlum. Şu haline bak ya. Ne içtiğin belli, ne yediğin.
Tamam abi tamam anladım. Azıcık işimiz çıktı diye.
Ne işin vardı da geç kaldın oğlum? Ha? Müdürünü, başkomiserini, içerideki savcıyı bekletecek kadar acil ne vardı bir anlat da bileyim oğlum. Neredeydin?
Tamam abi tamam. Bir daha olmayacak abi. Bugün unutalım, kusura bakma.
Bakarım aslanım, bakarım. Hele bir daha olsun, kusurdan fazlasına da bakarım. Tanıyamıyorum seni oğlum. Kendine gel. Bana istemediğim şeyler yaptırtma.
The Dome. <laughs> Aman oğlum. Allah.